Fide fidan temininden kaliteli üretimin sağlanmasına, ekipman desteğinden ürünlerin satış ve pazarlamasına kadar birçok konuda çiftçiye destek olan Büyükşehir Belediyesi, tarımda ürün kalitesinin artması ve üreticinin hak ettiği fiyatı alabilmesi amacıyla çalışmalarına devam ediyor. Bu çerçevede Keles ilçesine bağlı Yazıbaşı Mahallesi'nde düzenlenen buğday alım törenine BESAŞ Genel Müdürü Hakkı Gülşen, Tarım A Ş Genel Müdürü Sedat Akar ve Kırsal Kalkınma Dairesi Başkanı Ayhan Sarsıcı katıldı.
Biz bu siyah buğdayını iki bin yirmi yılından beri burada ekiyoruz. Ama bu seneye kadar çok e, eken olmamıştı. Bu sene daha çok. O da destek e, Büyükşehir'in bize vermiş olduğu tohum desteğinden dolayı bu sene aşağı yukarı otuz ton civarında bir buğdayı teslim edeceğiz BESAŞ'a.
Köyümüzde eskiden beri çok buğday ekeriz ama son beş yıl içinde siyez buğdayı getirdik buraya. Belediyemiz e, tohum verdi geçen sene. Milletimiz ekti. Bir de peşin parayla aldığı için millet siyeze döndü yani. Her çiftçi ekiyor.
Yani hiç biçer döverin bize bedava gelip bizim tertemiz biçti bir de. Para verdiğimiz işçilikten böyle verim alamamıştık. Allah bir değil bin kere razı olsun. Fiyatı da güzel. Yani arkamızda da duruyorlar. Alım garantisi de var. Devam edeceğiz inşallah. Daha çok tohum alıp, daha çok verim alıp, daha çok üreteceğiz.